Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatasını deneyeceğiz. O popüler olan Dubai buldum. Hem de Maraş'ta. Tabii ki de Hacı Mehmet Şam'da. O zaman bir açılış yapalım. Çok güzel bir açılış. <laughs> Yiğit. Özel kutulanmış. Bantlarını önceden sokmuştum. Çünkü nasıl bir şekilde olduğunu çok merak ettim. Ama biliyorum şeklini. Bir tane. Biz bunu dolaba attığımız için şekli falan bozulmuş. Ucu da kırılmış hatta. Yoksa bunu biri mi ısırıp bıraktı? Önemli değil. Ko- evet, kırılmış. Çıkmış. Küçük böleceğim. Çünkü daha yerim diye. O zaman o çıtırdımayı duralım. Duyalım mı? Üç, iki, bir. Aa, çok güzel. Ama içi dolgusu niye öyle değil? Bakalım bakalım. Aa, niye bu böyle kırıldı? Beklediğimden az dolgusu varmış. Dermiş. Dur. Ay. Tam gerçek Dubai'ye o kadar benziyor ki. O zaman o çıtırdamayı duyalım. Dökülmüş. Ben bunu yiyeceğim önce. Bu da daha çok fazla. Bunu buraya koyacağım. Ne o zaman? <laughs> Hmm. Ben böyle bir şey beklemiyordum. İç dolgusu gerçekten çok iyi.
Biraz daha mı yazık? Tadı müthiş. Kırılmıyor. Ya. Anne deneyecek mi?
Yok kızım, afiyet olsun.
Hı? Teşekkürler. Çok yoğun. Düşün. Hı? Boyası akıyor. Gıda boyası. Doldu. Daha bu kadar daha var. Bir de o parça. Ama beklediğimden az çıktı doğrusu. Şöyle birazcık daha mı? Gördüğünüz şu kadar akıyordu bildiğin. Dubai size görüşürüz ya. Hadi görüşürüz. Denemelisiniz.